Selamlar, ben Hümeyra. Kameranın arkasında da Ali var. E, bu sabah saat beş buçukta kalktık ve King Cross'a geldik. Şimdi York'a gidiyoruz. E, beş buçukta kalkmamızın sebebi evimizin çok uzakta olmasından kaynaklanıyor ne yazık ki. E, biz biletleri Trainline'dan, e, Trainline'dan birkaç gün öncesinde almıştık. İki kişi toplamda gidiş dönüş doksan beş pound gibi bir şey ödedik. Bu seyahatimizin teması e, Vikingler olacak. Belki biliyorsunuz. Bilmiyorsanız eğer hani, e, York bilinen, İngiltere'deki bilinen en eski Vi-, Viking şehri olarak geçiyor. E, bizim de temamız bu olacak. Bakalım.
Bu arada York, Londra'ya giderseniz ve birkaç gününüz varsa günübirlik gidip gelebileceğiniz bir yer. Çok tavsiye edilen bir yer. Biz de test edeceğiz bakalım gerçekten değecek bir yer mi gitmeye. Ama özellikle Orta Çağ İngiltere'si, ondan sonra Roma dönemi ve tabii ki Viking kalıntıları için çok tarihi zengin bir yer olduğu söyleniyor. Göreceğiz.
Welcome to York.
Yaklaşık iki saatlik bir tren yolculuğundan sonra King's Cross'tan York'a geldik. İlk durağımız The Shambles. The Shambles, Orta Çağ İngiltere'sinde mezbahaların ve kasapların olduğu bir sokak. Dar bir sokak. Tam bir Orta Çağ sokağı. Shambles ismi de zaten e, eski Anglo-Sakson dilinde neydi? Et.
Mezbaha anlamına geliyor.
Ha yani evet, böyle etlerin dizildiği raf anlamına falan gelen bir kelimeden geliyormuş Shambles kelimesi de. Ee, şimdi tabii hiç orada mez şey et neydi kasap falan kalmamış. Ee, bir de şöyle bir şey var. Yani bunu İngiltere'deki o kadar çok sokakla ilgili var ki böyle bir şey. <laughs> Harry Potter'daki neydi da, neydi Diagon, ha, Diagon Alley'e inspiration olmuş.
Diagon Alley.
Yani esin kaynağı olmuş ama yani o kadar çok sokak var ki bunun hakkında. Yani Londra'da birkaç sokak var.
Edinburgh'da var.
Edinburgh'daki Victoria Street var. Burası da onlardan bir tanesi yani.
Artık biz pes ettik ya. İngiltere'nin her yerinden esinti olmuş işte.
Evet. Her, her, her şeyde yani her şehirde öyle bir sokak var galiba. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Şu anda The Shambles'dayız. Ya burası yetmiş seksen metre, ya hadi en fazla yüz metre uzunluğunda olsun. Küçük bir e, sokak. Çok tatlı gerçekten. Daracık. Dar olmasının sebebi de zaten zamanında dediğimiz gibi burada et satıldığı için etler doğrudan güneş ışığına çok fazla maruz kalmasın diye birbirine yakın yapılmış şeyler, binalar. E, etlerin zamanında asıldığı ve sergilendiği bazı e, kancalar ve e, ne derler ona? Tezgahlar duruyor bazı dükkanların önünde. E, ama genellikle tabii o eski hali yok herhalde dükkanların diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan, burada isterseniz bu arada hediyelik, hediyelik eşya alabilirsiniz. Bayağı böyle büyücü Harry Potter temalı yerler de var. E, buraya özgü işte çaycılar, bir takım işte tatlıcılar, pastry'ler, bakery'ler falan da var. Şeker bir yer. Şimdi buradan e, York Minster'a gidiyoruz. Orada görüşürüz. York Minster'dan çıktık. Jorvik Viking Central'a gittik. Oradan da yemek yemek için Trembling Madness diye bir yere gittik. Sırasıyla anlatacağım şimdi. York Minster bence çok güzel bir katedral. Ee, benim çok hoşuma gitti. Giriş paralı. Ee, bir kişi için eğer kuleye çıkacaksınız yirmi dört pound, çıkmayacaksınız on sekiz pound. Ama bence kulesiz orayı gezmenin pek bir anlamı yok. Girdikten sonra e, rehberli tura katılabiliyorsunuz. Ben rehberli turdan memnun kaldım açıkçası. Gayet keyifli ve eğlenceli anlattı bizim rehberimiz. Hatta orada bir tane pencere vardı. O penceredeki e, cam işlemelerini anlatırken e, böyle küçük şakalar yaptı falan. İşte o zamanın e, çan dökümcüsü oraya sponsor olmuş da kendi reklamını yapmış falan gibi böyle böyle işte Google'a da ihtiyacı yoktu o zamanlar falan <laughs> diye böyle şakalı bir anlatımı vardı. Benim hoşuma gitti. E, kule çok keyifliydi. Birazcık çıkmak zorlu. Zaten size işte sağlık durumunuz yerinde mi falan diye <laughs> soruyorlar. Ee, o, eğer hakikaten çıkamayacak gibiyseniz iki yüz yetmiş beş basamak Çıkmayın. Yani yorulacaksınız, formda değilseniz pek tavsiye etmiyorum. Ama formdaysanız çıkın ve o manzaranın keyfini çıkarın.
Ben katedral kısmını Ali kadar çok sevemedim. Ee, çok pahalı bir geziydi o katedral. Ee, yani sadece bu kule çıkımına bence yirmi dört pound verdik diye düşünüyorum. Onun dışında evet, rehberimiz çok tatlıydı. Hani espriler, şakalar yaptı fakat çok kayda değer şeyler anlattığını söyleyemeyeceğim.
Oradan Jorvik Viking Centre'a gittik. Jorvik Viking Centre so-so diyebilirim. Ee, bence müze kısmı çok küçüktü ama ondan önceki interaktif, hani interaktif de denmez peki ne denir bilmiyorum ama tur kısmı, rekonstrüksiyon e, kısmı e, gene eğlenceliydi ama bence birazcık daha böyle çocuk eğlendirecek bir etkinlikti diyeyim. E, beklentim birazcık daha yüksekti oradan.
Jorvik e, turunu da çok heyecanla almıştım aslında. Benim beklentilerim bayağı büyüktü. E, birkaç video falan da seyretmiştim. İnsanlar çok överek bahsetmişlerdi. Fakat ne yazık ki o da çok beklentimin altında kaldı. Müze zaten çok küçücük. E, bunun yanı sıra hakikaten o canlandırmalar hani buldukları kalıntılara göre yapılan canlandırmalar. Fakat o da böyle hani e, bize wow dedirtecek bilgiler anlatmadılar. E, aynı zamanda onun da bileti çok pahalıydı. Yani birazcık fiyat performans olarak kıyasladığım için bunları çok beğenmedim. Bunu da belirtmek isterim. İki kişi toplamda otuz üç pound ödedik. Bence bu da çok gereksiz pahalıydı açıkçası. O kadar, yani herhalde teknolojik alet kullandıkları için bu kadar pahalıydı diyorum ama gerek var mıydı? Gerek yoktu. O, o kadar tourist trap bir şey ki yani hani o kapana kapıldık biz de. Anladınız mı?
Trembling Madness çok keyifli bir mekan. Yemekleri de çok güzeldi. Hümeyra ile ikimiz ne söyledik Hümeyra? Mad ha, Madness Burger söyledik.
Madness Burger.
Bayağı lezzetliydi. Ee, ben Hell Lager diye bir, sanırım sadece orada yapılan bir lager içtim. Ee, o da bayağı güzeldi. Birası da çok keyifliydi, güzeldi. Şimdi de öyle sokakları aşınıyoruz. Yani bir neydi gittiğimiz yerin adı Hümüş?
Lady Packet Yard.
Ha, Lady Packers Yard böyle daracık, kısacık bir sokak ama gidip böyle hakikaten bir orta çağ havası <laughs> alıyorsunuz <laughs> orada. Ee, şimdi de sokakları keşfetmeye devam ediyoruz.
Şu anda surlarda yürüyoruz. Surlar Roma zamanından kalma. Burada hazır yürürken York'la ilgili kısaca bir geri bildirim yapmak istiyorum. Eğer, ya bu arada fena bir şehir değil yani hakikaten hoş bir yer, e, keyifli vakit geçirilebilecek bir yer. Aması var. Aması şu, e, gerçekten Orta Çağ İngiltere'sinin tadına varmak istiyorsanız bence ve eminim Hümeyra da buna katılacak ki kendi fikrini söyleyecek birazdan. Bence onun yeri York değil. E, Rye gibi, Lacock gibi e, aslında gene Londra'ya e, York'la aşağı yukarı aynı uzaklıkta e, küçük e, Orta Çağ kasabaları var. Gerçekten yani Orta Çağ İngiltere'si deneyimlemek istiyorsanız oralar daha uygun yerler bence. Ama York kötü mü? Değil. Bence görülmeye değer bir yer. İlk kez geliyor olsaydık daha çok etkilenirdik ki bunu da Hümeyra'dan çaldım. <laughs> Ee, ama genel olarak beğendik. Ama dediğim gibi Orta Çağ için burası değil.
Şimdi ben de birazcık Ali'ye katılıyorum. Ee, York bence de Orta Çağ şehri görmek için, yani Orta Çağ şehri deneyimlemek için çok uygun bir şehir demem. Yani aklıma gelecek ilk şehir York olmaz. Sadece The Shambler Orta Çağ atmosferine sahip bir cadde ya da sokak derdim açıkçası. Ve hani em, püf, yani yine eğer ki hani York gerçekten hoş bir şehir fakat aşırı da modern bir şehir bir yandan. Yani İngiltere standartlarında modern bir şehir bu arada. Yani nereye giderseniz gidin aynı standartlarda bir şehir göreceksiniz diye düşünüyorum açıkçası. Ali benden çaldı ama ben yine de söyleyeceğim. İlk kez buraya gelmiş olsaydım, ha, e, İngiltere'deki ilk seyahatim York olmuş olsaydı etkileniyor olabilirdim. Fakat İngiltere'de çok daha güzel ş-, kasabalar, köyler ve şehirler gezdik. O yüzden York benim favorim demem.
Sur yürüyüşümüz bitti. Gölgede kısa bir nefeslendik. Bu arada sur bizim yürüdüğümüz kadar değil ama farklı farklı bölümleri var surun. Şimdi Coco Jones diye bir yere gidiyoruz.
Joe's, Joe.
Coco Joe's, pardon, özür dilerim. Coco Joe's diye bir yere gidiyoruz. Bu sıcakta sıcak çikolata içecekmişiz. Ben <laughs> umarım dondurmalı sıcak çikolata falan gibi bir şeyleri vardır da ben de öyle bir şey alırım kendime.
Sen içmezsin canım.
Sonra da nehir boyunca yürüyüş yapıp dönüş trenimize bineceğiz.
Şimdi Coco Joe's'dayız. Ee, ben Golden Amber söyledim. Bu ay Ali şikayet ediyordu fakat bu soğuk da yapılabiliyormuş gördüğünüz gibi. Ve tadı efsane, efsane. Ne kadar ödedik? Golden Amber için dört buçuk pound demişiz. Yani yazıyor orada. Aşırı hoş.
Üç çeşit opsiyon var. Her üç çeşit opsiyonda kendi altında kırılımları var bu arada. Dark chocolate, milk chocolate, white chocolate. Hümeyra'nınki white chocolate'tı. Golden Amber. Ben milk chocolate söyledim. Benimki Venezuelan. Ee, ne kadarmış? dört elli beş benim söylediğimde. Evet, soğuk olması bu arada. <laughs> Öyle bık bık etmiştim ama <laughs> çok güzel oldu. <laughs> Bu böyle olmasına çok sevindim. Şimdi ilk kez deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Hmm. Enfes. Harika. Bu arada merak ediyorsanız böyle küçük, e, yuvarlaklar halinde tattırıyorlar da çikolatanın tadını. Ondan sonra onun tadına baktıktan sonra beğeniyorsanız söylüyorsanız, beğenmiyorsanız başka bir şey deneyebiliyorsunuz. O da çok iyi. Ve afiyetle içmeye devam ediyorum ben şimdi. <laughs> Ya bisiklet, bisiklet yoluymuş. <laughs> Şimdi nehir kenarındaki yürüyüş yoluna geldik. Burada birazcık yürüyeceğiz. Bu sefer başka bir sur, yani gene şehir surları ama surların başka bir bölümüne geçip trenimize bineceğiz. Nehir turu var. İsterseniz nehir turu yapabiliyorsunuz. Biz istemedik, yapmıyoruz o yüzden.
O da turist trap.
<laughs> Bugün bir güne bir tane, evet, bugüne bir tane turist kapanı yeter.
Turist kapanı.
<laughs>
Bir tane mi? İki tane.
Ya ya <laughs> York Minster o kadar turist tuzağı sayılmaz ya bence.
Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de tamamdır. Parasını düşünürsek bence sayılır.
Biraz pahalı ama o tarz yerler genellikle çok ucuz olmuyor zaten. Ama nehir kenarı güzel. Hem de ücretsiz. <laughs> York turumuzu burada tamamlıyoruz. Surlardaki son adımlarımız bunlar. Buradan tren istasyonuna geçip eve döneceğiz.
Ben keyif aldım bu turdan, bu şehirden. Ee, günübirlik gelmek için gayet keyifli bir şey.
Özellikle ilk defa geliyorsanız beğenirsiniz.
Evet, ancak Orta Çağ deneyimlemek için birinci tercihimiz olmazdı bizim. Ee, Rye çok güzel bir şehir Orta Çağ İngiltere'si deneyimlemek için. Videomuz da var. Şuralarda bir yerde çıkar şimdi. Oraya tıklamayı unutmayın.
<laughs>
Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Özellikle benim bu hasta sesimle bana katlanabildiyseniz ekstra ben bir <laughs> teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz baş parmağı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Aboneyseniz ve zile tıklamadıysanız lütfen tıklayın ki zaten çok fazla yeni video yayınlamıyoruz. Ee, notification'larınızı, iletilerinizi, bildirimlerinizi çok meşgul etmiyoruz. <laughs> Bunun dışında bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da güncel e, gezilerimizi, deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.